Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, başı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Anneni seviyorsan alkışla, babanı seviyorsan alkışla, anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla, halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla, amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la. Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm, başı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu, bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm. Kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu. Bize güler ha ha ha, la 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 la.
Ceviz adam şip şap şup, karnı davul güm güm güm. Kaşı keman gıy gıy gıy, saçı rüzgar vu vu vu. Bize güler ha ha ha, la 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 la. Anneni seviyorsan alkışla, babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla.
Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.